Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
İslam ve tam olmasa bile belli ölçüde bir ihsan ve küçük çapta onda biri kadar bile olsa bir ihlas, yüzde biri kadar bile olsa bir rıza mülahazası ve o kadar bir iştiyak likaullah, bunlar Cenab-ı Hakk'ın öyle lütuflarıdır ki, bu dünyayı bütün hezafiriyle verseler onların onda birine tekabül etmez. Değil bir ülke, bütün ülkelerin sultanlığını verseler, onun onda birine tekabül etmez. Kendi zaviyemden dedim, bazıları bunların onda dokuzuna mazhardır, onda dokuzunu paylaşır, onda dokuzuyla buluşur. Ben onları kendim gibi düşünmüyorum. Onlara Rabbimin nezdinde, nazarında harika insanlar nazarıyla bakıyorum. Rabbim bu mevzudaki mülahazam, hüsnü zannımda beni yalancı çıkarmasın. Herkes hakkında hüsnü zan, bu ölçüde bir hüsnü zan insanda bulununca bazen hüsnü zanna yenik düşülebilir. Bazen kobranın kobra olduğunu görmeyip su yılanı zannedebilirsiniz, ısırırlar. Varsın ısırsınlar, önemli değil. Bir iğnenin ucunun saplanması bile size ait bazı hataların dökülmesine sahih hadisin ifadesiyle vesile oluyorsa İbn-i Ebi Hatim rivayet ediyor. Bir yılanın sokması kim bilir ne kadar hatanın dökülmesine ve sizin ne kadar arınmanıza vesile olur. İnsan bu dünyadan öbür aleme göçerken arınmış olarak göçmesi önemlidir. Kabir suallerinden sıyrılması, berzahın uzun yolculuğunu tayyarelerle, sefinelerle, gemilerle yapması, yorulmaması, mahşerin ızdırabını duymaması, sen geç falan iltifatına mazhar olarak kırmızı pasaport taşıyor gibi geçilmeyen kapılardan geçmesi, bütün bunlar burada çekilen şeylere öbür tarafta Cenab-ı Hakk'ın eltaf-ı sübhaniyesinden değişik tecelli dalga boyunda hususi lütuflarsa bence cana minnet demeli, seve seve karşılamalı bunlar.
Buradaki her ızdırap, her elem orada lezzete inkılap edecektir. Dünya lezzetleri Hazreti Pir ifadesiyle zehirli bala benzer, lezzeti nispetinde elemi de vardır. Fakat ahiret lezzetleri öyle değildir. İnsan dünyasını ahirete göre kurgular, ahirete göre yaşar, ahirete göre değerlendirir, bir koridoru olarak bakar, bir mezrası olarak bakar ve Esma-i İlahi'nin mecalisi olarak değerlendirir, mezahiri olarak değerlendirir. Onda onu okursa, onda onu görürse, Kur'an'da onun sesini duyarsa, bu dünya bir yönüyle ahiret hesabına, cennet yolunun yolcuları için zadu zahire olur, azık olur. Ve huziz zâde kâmilen fe innel akabete keûdun buyuruyor insanlığın iftihar tablosu. Azığınızı tas tamam alın. Aşmanız gerekli olan yokuşlar çok sarp. Yol çok uzun. Varılacak hedef çok uzakta. Dolayısıyla da azığınızı iman adına, ibadet-ü taat adına, ihsan şuuru adına, ihlas şuuru adına, hayvaniyetten sıyrılıp kalbin ve ruhun dereceyi hayatına seyahat etme adına, Sofilerin ifadesiyle seyir ilallah, seyir fillah, seyir maallah, seyir anillah. Ufuklarında dolaşma adına her şeyini insan değerlendiriyorsa burada, çekilen şeyler öbür tarafta mahzı Allah'ın lütfuna inkılap eder. O zaman insan kazanmış olur. Cenab-ı Hakk'ın hiçbir dehlimiz olmadan meccanen Kulubu Daria'da çoklarının dediği ifadelere gönderme yapıyorum. Sen meccanen yarattın, meccanen Müslüman kıldın, meccanen. Arapça bir tabirdir meccanen, Türkçe'de ticarette çok kullanılan bir şeydir. Karşılıksız, bedelsiz bir şey verme. Kimse Allah'ın kendisine lütfettiği şeylerin karşılığını vermemiştir. Hazreti Pir o veciz ifadesiyle. Ubudiyet nedir yani? Bu bir şey almaya matuf bir şey midir yoksa aldığımız şeylerin şükrünü, hamdü senasını yerine getirmeye matuf bir şey midir? İfadeleriyle bunu gayet veciz olarak ifadelendirir. O türlü lütufları düşünerek, o türlü lütuflar karşısında şükürle oturup kalkarak, hep hamdü sena heceleyerek insan hayatını değerlendirirse şayet, ahiret dantelasını rengarenk örmüş olur. O villalar, o köşkler, o ırmaklar, o ballar, o kaymaklar, O katışıksız saf sular ve bütün bunların ötesinde o Cenab-ı Hakk'ın teveccühü ve onu müşahede etmeniz ve ben sizden razıyım iltifat esintileri. Bunlar öyle lütuflardır ki yine o Hazretin ifadesiyle cennetin binlerce sene hayatı onun bir lahza müşahedesine mukabil gelmez. Ha cennete gelince dünyanın da binlerce sene hayatı onun bir dakikasına, bir saatine mukabil gelmez. Binlerce sene, kaç sene yaşıyorsunuz? Çocukluğunuzu hesap edin, ızdırap çektiğiniz dönemleri hesap edin ve hayatınızdan onları tarh edin. Mesut ve mutlu olarak ne kadar yaşadınız? Dünya hayatı işte odur, o kadardır hepsi. Onun binlerce sene hayatı cennetin bir dakikasına, bir saatine mukabil gelmez. Diğer bir nispet, diğer bir izafi ifade ile bütün o cennetin binlerce sene hayatı da Cenab-ı Hakk'ın bir dakika cemalini görmeye mukabil gelmez. فَيَنْسَوْنَ النَّعِيمَ اِذَا رَأَوْهَا فَيَا خُسْرَانَ اَهْلَ الْاِعْتِزَالِ diyor Bed'ül Emali. Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalini görünce bütün cennet nimetlerini, ırmakları, yalıları, villaları, hurileri, gılmanları, dünyadan götürdükleri evlatları, orada vildan-ı muhalledun olarak kendilerine ihsan eden şeyleri, simalarını da unuturlar, adlarını da unuturlar. Öyle bir büyüye girerler ki, meğer hayat buymuş derler.